Hızlı bir şekilde X P kasabilmek için ilk olarak Gathering Scroll ve Pylon alabilirsiniz. Pylonları bir bölgeye koyduğunuz zaman o bölgede toplanan eşyaların nadirliğini ve elde edeceğiniz eşya sayısını arttırabiliyorsunuz. Diğer bir X P buff'ı için ise Gathering skill'inin vendor'una, yani N P C'sine giderek kıyafet almamız gerekiyor. Bunu oyuncular da craftlayabiliyorlar ama ilk başta N P C'lerden alabiliriz. Bu kıyafetler ayrı slota giyildiği için zırhınızı çıkarmanıza da gerek yok. Bir de şehirlerde bulunan Gathering Board'lardan toplama görevlerini almayı unutmayın. Böylece hem X hem de Glint kazanabilirsiniz. Gathering skill'ini level atlattıkça pantolon ve kemer slotunuz da açılıyor. Böylece daha fazla X P kazanabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra elixir ve yemekler de Gathering için X P buff'ı veriyor. Bunları ise level iki yani Apprentice level geliştirmeye sahip olan node'lardaki N P C'lerden alabilirsiniz.